Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu birlikte arkadaşlar Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda bu sefer Ali Eren var. Merhaba Ali Eren. Ali Eren desene merhaba. Ali Eren merhaba desene.
Niye ben hava diyeyim ya?
<laughs> Tamam ben de oldu.
Demeyeyim.
Evet demek istedim ben. Arkadaşlar en son modumuzda ne yapmıştık? Evet en son base yapmıştık diye hatırlıyorum hani. Alan yapmıştık. Kendimize bir tane alan yapmıştık ve kedimizi ve köpeklerimizi de oraya getirmiştik. Şimdi şuradan çıkalım. Ve şimdi kedimizi köpeklerimizi de oraya getirmiştik. Yanlış hatırlamıyorum. Şimdi oraya bir gidelim. <laughs> Gidelim hadi. Oraya önce bir gidelim. Şöyle bir şuraya bir iniş yapalım. Ha şimdi bu evet base'imizi yapmıştık. Gelin base'imize. Ben bu base'i geliştirdim arkadaşlar. Yani kendi alanımızı geliştirdim ben. Böyle alan yapmıştık hatırlarsınız. Buraya kılıçlar falan ekledim. Ben buraya bayağı geliştirdim. Bu arada arkadaşlar alt kata şey yapmıştım hatırlarsınız. Bu arada buraya da böyle Aziz yerleri falan yaptım. Ne bileyim arkadaşlar hoşuma gidiyor. Ben de Aziz yerleri yaptım. Aziz yerleri falan yaptım işte. Bir de buraya gireceğim şimdi. Buraya da işte Ender Base'imiz var. Burada da yerimiz var işte. Bir nokta yerimiz var. Neyse arkadaşlar şimdi ben şöyle bir çıkayım. Hop şöyle bakın aramız orada, bakın ara orada arkadaşlar. Arı vız vız vız, arı vız vız vız. Bakın arkadaşlar bu ara çok tatlı değil mi? Değil mi Aleyna, bu çok tatlı değil mi? Baksana. Çok tontiş. Burada kedimiz var. Burada köpeğimiz var. Paşa. Bu arada kedimizin adını hala bulamadım arkadaşlar. Onu yazar mısınız? Ben hala kedimizin adını bulamadım da. Bize hala kediye ad da veremedik. Bir de o sıkıntı. Kediye hala isim veremedik arkadaşlar. O sıkıntı yani. Kediye hala isim veremedik. Siz arkadaşlar kedinin ismi ne olsun yorumlara yazın. Yani <laughs> çünkü ben de bulamadım bak.
Ay, Minecraft'taki kedinin ismi ne olsun anne? Minecraft'taki kedinin
Şöyle
ismi ne olsun?
şöyle bir yavaş iniş yapalım yoksa öleceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Ha, base'imize geldik güzel. Base'e geldik. Güzel base'imize. Biraz canım azaldı ama olsun.
Bezimizin kapısı burada.
Buradan kapatalım. Buradan da şey yapmışlar. Bakın arkadaşlar burada bir dakika var şimdi. Fışkırıyor. Böyle bankamatik gibi yaptım.
Nerede kedimiz? Nerede köpeğimiz?
Şimdi kedimizi şuradan. Burada botlarımıza bir şey falan basabiliyor muyuz? Basabiliyorsak güzel vallahi. Şöyle şey basmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi böyle daha kısa mı kırılıyor? Baltayla herhalde bu da. Anne baltayla tek atışta kırılıyor.
Haritamızı çıkardık elimizin de.
Şurada mı alakası?
Evet, ben şimdi çıkıyorum arkadaşlar şöyle.
Şu kenardaki şu ne? Kenarı.
Acaba ne yaptık arkadaşlar? Bu arada ben artık ayakkabıya bir büyü basmayı yani ama siz bakmayın bu büyüye.
Bunu mu makinayla acaba?
Tamamdır arkadaşlar, böyle bir yer yaptım.
Çocuğu bir böyle ilacı vardı hastalandığında.
Şimdi şunu şöyle gidelim.
Anne neyi de bir işte.
Şimdi böyle açıyorsunuz. Buradan böyle biniyorsunuz.
Hangi gezegene değmez?
Şöyle hop.
Hadi bakalım, bul bakalım hangi gezegene değmez.
Bu kadar ya.
Bak şu gezegen şunları getiriyor. Şu gezegen şu, şu, şunu bir tek şu kalıyor.
Bu kadar.
Anladın mı? Diğerlerini buna göre yap.
Buradan iniyorsunuz. Böyle de geliyorsunuz. Yani böyle saçma bir tabii gidip açmak varken böyle bir yöntem yaptım. Çünkü arkadaşlar buraya geliyorsunuz, uğraşmak zorunda kalmıyorsunuz, direkt sizi götürüyor.
Gördün mü?
Bakın. Evet.
Şimdi sen bul.
Hadi.
Bu nereye
Çıkamadan da çıkıyorum. Hep.
Evet, hayır, böyle aşağı doğru gidecek.
Vagon nereye gidiyor lan bu vagon? Arkadaşlar vagon nereye gidiyor? <laughs> O gitti vagon, gitti gitti vagon gitti gitti gitti. Gitti vagon gitti vagon gitti vagon. Geri git lan. Lan oğlum geri git lan. Gitti gitti vagon gitti. Gitti vagon gitti gitti. Hay Allah'ım zamanı. Vagonu ne zaman kontrol edebileceğiz arkadaşlar? Git lan.
Ay şimdi götürsem
Lan oğlum git lan arkadaşlar. Bakın ben ne zaman kontrol edebileceğim? Kontrol edemedik lan. <laughs> Kontrol edemedik lan. Şu çık çık. Şu olması çok güzel bir atış. Şimdi ooo.
Gece nokta yok.
Saklan gidiyor.
Kulağın ağrıyor mu? Peki bu kulağın ağrıyor mu?
Hadi hu.
Ama ağrıyor öyle mi?
Uuu, arkadaşlar. Oh,
Bravo diyecektim oldu.
Önce bir iniş yaptım lan. Önce bir iniş.
Oluyor.
Neyse arkadaşlar sonra görüşürüz.